Merhaba değerli dostlarım. Üstadımız diyor ki, ben 50-60 senedir küfrü mutlaka karşı imana hizmet etmek ve küfrü mutlakın neticesi olan anarşilikten milleti kurtarmak için bütün kuvvetimle iman hizmetindeki ihlasın neticesi olan asayişi muhafaza ile bir cani yüzünden 10 masumu zulümden kurtarmak için rahatımı, şerefimi, haysiyetimi, hatta lüzum olsa hayatımı feda etmekle her bir tazikata, manasız, lüzumsuz şeylere karşı sabır ve tahammül ettim. İşte benim 30-40 senedir bu hizmet-i imani için benim hakkımda habbe-i kubbe yapıp bir bardak suda fırtına çıkarıp beni taciz ettikleri halde sırf hizmet-i imaniyenin bir neticesi olan asayiş için sabır ve tahammül ettim. Bir misali 5 mahkeme huzurunda hiç benim keyfiyetime ilişilmediği halde ve mütemadiyen gezdiğim halde ve hatta İstanbul'da mahkememde 120 polis bulunduğu halde aynı kıyafetime ilişmediler ve 2 ay İstanbul'da yaya gezdiğim halde mümanaat etmediler ve ilişmeye hiç kimsenin hakkı yok. Çünkü hem münzevi hem de camiye gitmiyor ve çarşıda kalabalık yerlerde gezmiyor. Yalnız otomobiliyle çıkıyor, insanlarla zaruret olmadan konuşmuyor, yalnız teneffüs için dağlar başında ve hali yerlerde geziyor. Şimdi ehli dünyanın hiçbir hakkı yoktur ki vaziyetime, halime ilişsinler. Bir seyahat münasebetiyle ve otomobil içinde İstanbul'a en mühim bir mesele imani için gitmesinden, şimdi İstanbul'un bazı resmi adamları 20 cihetle kanunsuz bir tarzda kanun namına üstadımızı bir bardak suda fırtına koparmak nevinden milyonlar fedakar talebeleri bulunan bir zata sinek kanadı kadar bir ehemmiyeti olmayan bir mesele için resmi adamları yanına göndermek olan yüz cihette ehemmiyetsiz, manasız ve bir habbe-i yüz kubbe yapmak gibi bu şeye karşı üstadımız diyor. Madem iman hizmetinde ihlasla etemle, anarşiliği durdurmakla asayişi muhafaza etmek sabır ve tahammül gerektir. Ben de bunun için rahatımı, haysiyetimi feda ediyorum, onları da helal ediyorum. Üstadımızın bu defa İstanbul'a gelmesi münasebetiyle İstanbul Müdde-i Umumiliğince ifadesinin alınması için yanına gelen iki memura üstadımız dedi. Ben daha evvel bu mesele için mahkemede ifade vermiştim ve mahkeme tahkikat yapmış, neticede beraat vermiş. Başka diyeceğim yok diyerek Samsun Mahkemesi'ne giden ve İstanbul Mahkemesi'nde okuduğu ifadatını tekrar söyledi. Hem eskiden aldığı birkaç rapor var ki hastalığı dolayısıyla başını sarmaya mecburdur ve şiddetli nezleden ve hastalıklardan dolayı istirahate ve tebdil havaya ihtiyacı vardır. Daimi bir yerde kalması sıhhatine münafidir. Daha evvel lüzum da olmadığı için bu raporları göstermeye tenezzül etmiyordu, lüzum görmüyordu. Hizmetinde bulunan nur talebeleri Tahiri, Zübeyir, Sungur, Hüsnü, Bayram. Üstadımızın vasiyetnamesi.
Hem benim şahsımın hem Risale-i Nur'un şahsı manevisinin sermayesini kendilerini Risale-i Nur'un hizmetine vakfedenlerin tayinlarına vermek, hususan nafakasını çıkaramayanlara vermek lazımdır. Şimdiye kadar birkaç senedir tayinatları verilen nur talebeleri haslara malum olmuş, ben de yanımda şimdi bulunan kardeşlerimi kendime varis ve benim vazifemi yapmaya çalışmak lazım. Tesanüdü de tam muhafaza etsinler. Evet, bu vasiyetnameyi tasdik ediyorum Said Nursi. Vasiyetnamenin haşiyesidir. Üstadımız ahir ömründe insanların sohbetinden men edildiği cihetle anladı ki, bu zamanda şahsiyet cihetiyle insanlara zarar verecek haller var. Risale-i Nur'un mesleğindeki azami ihlas için bu hastalık verilmiş. Çünkü bu zamanda şan, şeref perdesi altında riyakarlık yer aldığından azami ihlas ile bütün bütün enaniyeti terk etmek lazımdır. Dostlar uzaktan ruhuma Fatiha okusunlar, manevi dua ve ziyaret etsinler, kabrimin yanına gelmesinler, Fatiha uzaktan da olsa ruhuma gelir. Risale-i Nur'daki azami ihlas ile bütün bütün terki enaniyet için buna bir manevi sebep hissediyorum. Kendini Risale-i Nur'a vakfetmiş olan yanımda bulunanlardan nöbetle birer adam kabrimin yakınında olup bu manayı lüzumsuz ziyarete gelenlere bildirsinler. Said Nursi. Menderes'in Konya nutkuna dair açıklaması. Başvekil sözlerinin maksatlı olarak tefsirlere tabi tutulduğunu söylüyor hususi muhabirimizden. Ankara Başvekil Adnan Menderes, Konya'da söylemiş olduğu nutuk dolayısıyla yapılan neşriyat üzerine Zafer Gazetesi'nin sorduğu bir suali şu şekilde cevaplandırmıştır. Konya'da hükümet meydanında büyük bir kitle halinde toplanmış bulunan çok muhterem Konyalı vatandaşlarıma karşı söylediğim nutkun laiklik telakkimiz hakkındaki kısmının sui niyet sahibi kalemlerde nasıl tefsire tabi tutulduğunu ben de esefle müşahede ettim. Bunlardan bir kısım sözlerimin kardeşi kardeşe kırdıracak bir vaziyette olduğunu, bir kısmı sağ politikacılara meydan açtığını ve mukaddesatçılık yasağını ortadan kaldırdığını ve netice itibarıyla Türk inkılaplarının büyük esaslarından birini zedelediğini ifade etmişlerdir. Bütün bu yazılarda dikkatime çarpan cihet, Konya'daki sözlerimin takip olunan maksatlara ve elde edilmek istenilen neticelere göre tarif edilmiş olmasıdır. Meselenin iyice anlaşılması için evvela Konya'daki sözlerimi bir kere daha ve o günkü Anadolu Ajansı'nda neşredildiği gibi tekrar etmek isterim. O gün aynen şöyle demiştim. Şimdi size laiklik telakkimizden de bahsetmek istiyorum. Laiklik bir taraftan din ile siyasetin birbirinden ayrılması, diğer taraftan ise vicdan hürriyeti manasına gelir. Din ile siyasetin kat'i surette birbirinden ayrılması esasında en küçük tereddüde dahi tahammülümüz yoktur. Vicdan hürriyeti bahsine gelince Türk milleti Müslümandır ve Müslüman olarak kalacaktır.
Evvela kendine ve gelecek nesillere dinini telkin etmesi, onun esasını ve kaidelerini öğretmesi ebediyen Müslüman kalmasının münakaşa götürmez bir şartıdır. Halbuki mekteplerde din dersi olmayınca evladına kendi dinini telkin etmek ve öğretmek isteyen vatandaşlar bu imkanlardan mahrum edilmiş olurlar. Müslüman çocuğu dinini öğrenmek gibi pek tabii bir haktan mahrum edilmemek icap eder. Böyle mahrumiyet ve imkansızlık vicdan hürriyetine uygundur denilmez. Bu itibarla orta mekteplerimizde din dersleri koymak yerinde bir tedbir olacaktır. Dinsiz bir cemiyetin, bir milletin payidar olabileceğine inanmıyoruz. En ileri milletlerin dahi din ile siyaset ve dünya işlerini birbirinden ayırdıktan sonra ne derece dinlerine bağlı kaldıklarını biliyoruz. Bugünkü seviye ile asil milletimize taassup isnadı reva görülemez. Milletimiz dinine sımsıkı bağlı olduğu kadar ummiyetle dini en temiz duygularla benimsemektedir. İslamlık milletimizin vicdanında en musaffa seviyesini bulmuştur. Müslümanlığı ve onun esaslarını, farizalarını ve kaidelerini kifayetle telkin edip öğretecek öğretmenlerimizin yetiştirilmesine ayrıca gayret sarf edilecektir. Gelecek sene lise derecesinde ilk mezunlarını verecek olan Konya İmam Hatip Mektebi'nin ileri seviyede din tahsili veren bir tedris müessesesi haline getirilmesi ve bu müesseselerin benzerlerinin yurtta fazlalaştırılması uygun olacaktır demiştir. Konya nutkunun bu kısmını muhterem Türk efkarı karşısında öylece tekrar ettikten sonra şunu ehemmiyetle tebarüz ettirmek isterim ki, beyanatım herhangi bir iltibasa mahal vermeyecek kadar açıktır. Yapılacak tefsirlerde, ileri sürülecek mütalalarda bu açık metne sadık kalmak esastır. Hiç kimse benim söylediğim sözleri tarif hakkına sahip olmadığı gibi hiçbir zaman aklından geçmeyen maksadı ve niyetleri bana atfetmeye kimsenin hakkı olmamak lazım gelir. Haşiye, Başvekilin Konya'daki ehemmiyetli nutku için umum nur talebeleri ve mektepli masum çocuklar namına bir tebrik yazacaktım. Şimdi kalbime geldi. Risale-i Nur'un serbestiyetine dair müdafaatımızın ve ehemmiyetli bir avukatımızın ehli vukufa cevabının arkasında o nutku Risale-i Nur'un serbestiyetine dair bir sebep ve senet göstermekle Anadolu'daki Müslümanları ve Nur'un bütün talebelerini ona bir manevi kuvvet ve duacı yapmak ezanı Muhammed'inin ilanı onlara nasıl bir manevi kuvvet hükmüne geçti. Bu nutukla Risale-i Nur'un serbestiyeti dahi ona bir manevi kuvvet hükmüne geçmesi için ona tebrik yerine dava vekilimizin haklı müdafasında bir haşiye yaptık. Bu müdafaa Eşref Edip'in neşrettiği küçük tarihçi hayattadır. Rehberin müsaaderesine bahaneleri reddeden avukat Mihri'nin müdafaatı gibi Konya'da başvekilin bu nutku da o bahaneleri reddeden bir hakikattir. Üstadımız Said Nursi diyor ki, madem Isparta benim hakiki bir memleketimdir, ben ruhu canımla bu hakiki memleketime ve insanlarına hayır kazandırmak istiyorum. Şimdi çok mühim olan hayır da şudur.
Afyon nasıl ki bütün Risale-i Nur külliyatını iade etmekle alem-i İslam ve hatta alem-i insaniyette çok büyük bir hayra vesile oldu ve 8 seneden beri olan hatayı hiçe indirip affettirdi. Bu mübarek Isparta dahi alem-i İslam nazarında Mısır Camiül Ezheri ve eski Şam-ı Şerif mübareketiyetine mazhar olduğundan elbette Risale-i Nur'u sahiplerine iade etmekle hasıl olacak çok büyük şeref noktasında Afyon'dan geri kalmayacak, belki 20 derece ileri gidecek Isparta'nın adil adliyesi, vatanperver, demokrat ve dindar halkı bu hayrı azimi memleketlerine kazandırmak ve Afyon'un mazhar olduğu şereften 100 derece ziyade bir şerefi kendilerine temin etmek için bu mübarek Isparta'nın mahsulü olan Nur Risalelerinin iadesine çalışsınlar. Nasıl ki Isparta'nın bir mebusu olan Tahsin Tola, Ankara ve Afyon'un Risale-i Nur iadesinde 100 adam kadar fayda verip bu hayrı azimin yarısını Ispartalılara kazandırdı, hizmetinde bulunan talebeleri. Üstadımız İzzet-i İlmiye'yi muhafaza için eski zamandan beri en büyük reislere tezellül etmedi, hem halkların hediyesini kabul etmiyordu. Şimdi ise üstadımız hem zayıf olduğu halde ehli ilme bir mahsuru olmayan hediye ise hastalıklarla alamıyor. Hatta biz hizmetkarlarından dahi en küçük bir şeyi mukabelesiz yiyemiyor, yese hasta oluyor. Bu aleti hiçbir şeye alet olmayan Risale-i Nur'daki azami ihlasın muhafazası için bir hastalık suretini aldı ve hastalıkla bu kaidesini bozmakta men ediliyor itikadındayız. Hatta Risale-i Nur'un her tarafta neşir ve intişarının büyük bir bayramı münasebetiyle ehli ilme lazım olan müsafaha ve sohbet etmekten ve bu mübarek bayramda da en has talebeleri ve kardeşleriyle musafaha ve sohbetten ve ona bakmaktan da şiddetle sıkılıp azam-ı ihlasın muhafazası için bir hastalık haleti alarak men edildiği ona ihtar edildi. Hatta bizler gördük ki bu mübarek bayramda şiddetli hastalığı için talebelerine dedi: benim kabrimi gayet gizli bir yerde bir iki talebemden başka hiç kimse bilmemek lazım geliyor. Bunu vasiyet ediyorum çünkü dünyada sohbette beni men eden bir hakikat elbette vefatımdan sonra da o hakikat bu surette beni mecbur ediyor. Biz de üstadımızdan sorduk. Kabri ziyarete gelenler Fatiha okur, hayır kazanır. Acaba siz ne hikmete binaen kabrinizi ziyaret etmeyi men ediyorsunuz? Cevaben üstadımız dedi ki, bu dehşetli zamanda eski zamandaki firavunların dünyevi şan ve şeref arzusuyla heykeller ve resimler ve mumyalarla nazarı beşeri kendilerine çevirmeleri gibi enaniyet ve benlik verdiği gafletle heykeller ve resimler ve gazetelerle nazarları manayı harfiden manayı ismiyle tamamen kendilerine çevirtmeleri ve uhrevi istikbalden ziyade dünyevi istikbali hayal edilmiş olmaları ile Eski zamandaki lillah için ziyarete mukabil ehli dünya kısmen bu hakikate muhalif olarak mevtanın dünyevi şan ve şerefine ziyade ehemmiyet verir. Öyle ziyaret ediyorlar. Ben de Risale-i Nur'daki azami ihlası kırmamak için ve o ihlasın sırrıyla kabrimi bildirmemeye vasiyet ediyorum. Bildirmemeyi vasiyet ediyorum. Hem şarkta hem garpta hem kim olursa olsun okudukları fatihalar o ruha gider. Dünyada beni sohbette men eden bir hakikat, elbette vefatımdan sonra da o hakikat bu suretle beni sevap cihetiyle değil, dünya cihetiyle men etmeye mecbur edecek dedi hizmetinde bulunan talebeleri. Üstadımızın Afyon Mahkeme heyetine gönderdiği yazının suretidir. Bugün sizi tebrik ve size teşekkür için Afyon'a geldim. Çoktan beri kitaplarımızın zayi olmaması için ziyade muhafaza ettiğinize teşekkür ederim. Ve şimdi Ankara'ya göndereceğinizden sizi tebrik ederim. 10 sene evvel hususi olarak birisinin birine yazdığı ve bazen de benim namımla yazılıp imzam bulunmayan ve neşir olunmayan hususi mektuplar evvelce mahkemenizce tetkik edilip medar-ı mesuliyet bir şey bulunmadığından nazar itibara alınmadı. Hem murur zamana uğramış ve neşredilmemiş ve af kanunları görmüş, malumatım olmamış ve Risale-i Nur kitaplarıyla alakası olmayan mektupları yeniden nazar-ı dikkate almak hem ehli adaleti hem ehli vukufu lüzumsuz meşgul edeceğinden böyle işgal etmemesi ve işimizin tehire uğramaması için mezkür hususi mektuplarım o mübarek kitaplara takılmaması adaletinizden temenni ediyoruz. Bu mübarek adliye iki defa o kitapların beraatle iadesine karar verdiği halde bazı esbaba binaen mahpus kalmış aynı kitapları bazen tamamını bazen de ele geçirilen kısmını 5 mahkemenin iade ettiklerini 5 emniyet dairesi de sahiplerine teslim ettiklerini size haber veriyoruz. İnşallah adaletiniz ve hüsnü niyetiniz bu defada iadesine vesile olacak. Hasta Said Nursi. Sayın Adnan Menderes, 35 seneden beri siyaseti terk eden üstadımız Bediüzzaman Hazretleri şimdi Kur'an ve İslamiyet ve vatan hesabına bütün kuvvetiyle ve talebeleriyle, dersleriyle Demokrat Parti'nin iktidarda kalmasını muhafazaya çalıştığına biz Demokrat Parti mensupları ve Nur talebeleri katı kanaatimiz gelmiştir. Üstadımızdan niçin Demokrat Parti'yi muhafazaya çalıştığını sorduk. Cevaben, eğer Demokrat Parti düşse ya Halk Partisi veya Millet Partisi iktidara gelecek, halbuki Halk Partisi İttihatçıların bozuk kısmının cinayetleri ve hem Cumhuriyet'in birinci reisinin Sevr muahadesiyle ve çok siyasi desiselerin icbarıyla 15 senede yaptığı icraatının kısmı azamı tamamıyla eski partiye yüklendiği için bu asil Türk milleti ihtiyarıyla o partiyi katiyen iktidara getirmeyecek. Çünkü Halk Partisi iktidara gelecek olursa komünist kuvveti aynı partinin altında ve aynı partinin altında bu vatana hakim olacaktır. Halbuki bir Müslüman katiyen komünist olamaz, anarşist olur.
Bir Müslüman hiçbir zaman ecnebilerle mukayese edilemez. İşte bunun için hayat-ı içtimaiye ve vatanımıza dehşetli bir tehlikeye teşkil eden bu partinin iktidara gelmemesi için Demokrat Parti'yi Kur'an ve vatan ve İslamiyet namına muhafazaya çalışıyorum dedi. Milletçilere gelince, eğer bu partide sırf İslamiyet esas olsa, Demokrat Parti'ye yardım ettiği gibi muhalif ve muarız olmayarak iktidara gelmesine çalışmaz. Eğer bu parti ırkçılık ve Türkçülük fikri esas ise, birden hakiki Türk olmayan bu vatandaki ekseriyetin ancak onda üçü Türktür. Kalan kısmı da başka milletlerle karışmıştır. O zaman hürriyetin başında olduğu gibi bu asil ve masum Türk milleti aleyhine bir milliyetçilik tarafkirliği meydana gelecek. O vakit hakiki Türkleri ecnebiler boyunduruğu altına girmeye mecbur edecek veya Türkleşmiş sair unsurdan olan ve bu vatanda mevcut ırkçılık ve unsurculuk damarıyla bir ecnebiye isnad ile masum Türk milletini tahakkümler altına alacaklar. Bu durum ise dehşetli tehlikeli olduğundan Kur'an ve vatan ve millet hesabına dindar ve dine hürmetkar Demokrat Parti'nin iktidarda kalmasını temin etmeleri için ders veriyorum dedi. Sayın Adnan Menderes. Bütün gayesi vatan ve milletin selameti uğruna çalışan ve ders veren Üstadımız Bediüzzaman gibi mübarek ve muhterem bir zatın Demokrat Parti'ye yaptığı yardımı kıskanan Halk Partisi ve Millet Partisi elemanları iktidar partisi yapıyormuşçasına çeşit çeşit bahane ve eziyet yaparak üstadımızı Demokrat Parti'den soğutmak için var kuvvetleriyle çalıştıklarına katı kanaatimiz gelmiş. Sizin gibi dinin icaplarını yerine getireceğiz, din bu memleket için hiçbir tehlike teşkil etmez diyen bir başvekilden vatan, millet, İslamiyet adına partimize maddi ve manevi büyük yardımları dokunan bu mübarek üstadımızın kitaplarının ve kendisinin tamamen serbest bırakılarak bir daha rahatsız edilmemesinin teminini saygı ve hürmetlerimizle rica ediyoruz. Demokratlar azalarından Nur talebeleri Mustafa, Nuri, Hamza, Süleyman, Hasan, Seyda, Recep, İbrahim, Faruk, Muzaffer, Tahir, Sadık, Mehmet. Demokratlara büyük bir hakikati ihtar. Şimdi Kur'an, İslamiyet ve vatan zararına 3 cereyan var. Birincisi komünist dinsizlik cereyanı. Bu cereyan %30-40 adama zarar verebilir. İkincisi eskiden beri müstemlekatların Türklerle alakalarını kesmek için, Türkiye dairesinde dinsizliği neşretmek için İfsat Komitesi namında bir komite. Bu da %10-20 adamı bozabilir. Üçüncüsü garplaşmak ve Hristiyanlara benzemek ve bir nevi purutluk mezhebini İslamlar içinde yerleştirmeye çalışan ve dinde hissesi olmayan bir kısım siyasiler heyetidir. Bu cereyan yüzde belki binde birisini Kur'an ve İslamiyet aleyhine çevirebilir.
Biz Kur'an hizmetkarları ve nurcular evvelki iki cereyana karşı daima Kur'an hakikatlerini muhafazaya çalışmışız. Mümkün olduğu kadar dünyaya ve siyasete bakmamaya mesleğimiz bizi mecbur ediyormuş. Şimdi mecburiyetle bakmaya lüzum oldu. Gördük ki demokratlar evvelki iki müthiş cereyana karşı bize yardımcı hükmünde olabilirler. Hem onların dindar kısmı daima o iki dehşetli cereyana mesleklerince muarızdırlar. Yalnız dinde hissesi az olan bir kısım garplaşmak ve garplara tam benzemek mesleğini takip edenler ise üçüncü cereyana bir yardım ediyorlar. Madem o cereyanın yüzde ancak birisini, belki binden birisini purutlar ve Hristiyan gibi yapmaya çevirebilirler. Çünkü İngiliz 200 sene zarfında tahakküm ettiği 200 milyon İslam'dan 200 adamı purutluğa çevirememiş ve çeviremez. Hem hiçbir tarihte bir İslam Hristiyan olduğunu ve kanaatle başka bir dini İslamiyet'e tercih etmiş olduğu işitilmediğinden iktidar partisinde bulunan az bir kısım dinin zararına siyaset namıyla üçüncü cereyana yardım etse de madem o Demokrat Partisi meslek itibarıyla öteki iki cereyanı azimenin durmasında ve def etmesinde mecburi vazifeleri olmasından bu vatana ve İslamiyet'e büyük bir faydası dokunabilir. Bu cihetten biz demokratları iktidar yerinde muhafaza etmeye, Kur'an menfaatine ve kendimizi mecbur biliyoruz. Onlardan hayır beklemek değil, belki dehşetli baştaki iki cereyana siyasetlerince muarız oldukları için onların az bir kısmı dine verdikleri zararı vücudun parçalanmasına bedel, yalnız bir parmağı kesmek gibi pek cüzi bir zararla, pek külli bir zarardan kurtulmamıza sebep oluyorlar bildiğimizden o iktidar partisinin lehinde ehli dini yardıma davet ediyoruz. Ve dinde laubali kısmını dahi cidden ikaz edip aman çabuk hakikati İslamiye'ye yapışınız ihtar ediyoruz ki vatan ve millet ve onların hayatı ve saadeti hakaiki Kur'aniye'ye dayanmak ve bütün alemi İslam'ı arkasında ihtiyat kuvveti yapmak ve uhuvvet-i İslamiye ile 400 milyon kardeşi bulmak ve Amerika gibi din lehinde ciddi çalışan muazzam bir devleti kendine hakiki dost yapmak iman ve İslamiyetle olabilir. Biz bütün nurcular ve Kur'an hizmetkarları onlara hem haber veriyoruz, hem İslamiyet'e hizmete muvaffakiyetlerine dua ediyoruz. Hem de rica ediyoruz ki bu memleketin bir ehemmiyetli mahsulü ve vatanda ve şimdi alemi İslam'da pek büyük faydası ve hizmeti bulunan Risale-i Nur'u müsaadelerinden kurtarıp neşrine hizmet etsinler, bu vatandaki dindarları kendine taraftar etsinler ve selameti bulsunlar. Said Nursi. Medar-ı ibret ve hayret şükrandır ki 29 senedir, 50 seneden beri benimle muarız, gizli düşman komiteler bütün desiseleriyle aleyhimde adliye hükümeti sevk etmeye çalışırken ve desiseye başvururken 130 kitabımı, binler mektuplarımı tetkik ve tahrir için adliyenin nazarını celbetmiş, o adliyeler beşi kat'i beraat ve umum kitapları suç yok diye iadeye karar vermeleri ve geçen Malatya hadisesi münasebetiyle yine gizli düşmanlarımız hükümetin ve adliyenin nazar dikkatini bizlere çevirmeye çalıştıkları halde 23 mahkeme demişler ki suç bulamıyoruz. Acaba benim gibi dünya ehli ile münasebeti pek az ve Risale-i Nur gibi hakikat hiçbir şeye feda etmeyen 130 kitabında bu kadar aleyhimizde bahane arayanlar varken hiçbir suç bulunmaması ve yalnız Eskişehir'in bir tek mesele olan tesettürden başka o da cevap verildikten sonra kanaat-i vicdaniye ve çevrilmesi, halbuki nur talebeleri gibi takvaya taraftar olanlardan bir tek adamın 10 mektubunda 10 günde onu mesul edecek bazı maddeler bulunur. Bu kadar hassiz bir derecede kesretli bir şeyde medarı mesuliyet adliyeler gösterememesi iki şeyden hali değil. Ya katiyen bir inayet ve hıfzı ilahidir ki bu cihette merhametini, rahimiyetini nur talebeleri Kur'an hizmetkarları hakkında gösteriyor ki bize temas eden bütün adliyeleri böyle harika bir adalete ve hiçbir cihette haksızlık yapmamaya ve böyle aleyhimizde binler esbab varken o hakikati kutsiye-i Kur'aniyenin bir hizmetine yardım etmişler. Biz de bütün ruhu canımızla onlara teşekkür ederiz. Eski zaman adliyelerinin önünde padişahlar fukaralarla diz çöküp muhakeme olması ve Hazreti Ömer radıyallahu anh adaleti zamanında adi bir Hristiyan Hazreti Ali radıyallahu anh adi bir Yahudi ile muhakeme olması ile gösterilen adliyedeki haktan başka hiçbir şeye alet olmadığını gösteren adaletinin bu sırrı azimine bizimle alakadar olan bu adliyeler bize temas eden cihette mazhar olmuşlar. Onun içindir ki 8 senedir bu kadar işkenceler, hapisler, tazikatlar gördüğüm halde hiçbir adliye adamlarına bu sırrı azime binaen değil küsmek ve beddua, bilakis kalben bir minnettarlık, bir nevi teşekkür, bir tebrik var. Said Nursi.
Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı ve dostlarınızla paylaşmayı unutmayınız.